Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü Bilgilendirme ve Önleme Faaliyetleri Büro Amirliği'nce düzenlenen Güvenli Gençlik, Güvenli Gelecek projesi kapsamında farkındalık oluşturma amacı ile lise öğrencileri ve öğretmenlerine Şehit Öğretmen Aybüke Yalçın'ın filmi izlettirildi. Filmi Düzce İl Emniyet Müdürü İbrahim Ergüder, lise öğrencileri ve öğretmenler izledi.
Aybüke Yalçın öğretmenimizi unutmamak, unutturmamak ve anısını yaşatmaktır.
Oturabilir miyim?
Sinema filmi öncelikle çok güzeldi, çok duygusal bir filmdi. Sahneleri olsun. Hele ilk sahne beni çok duygulandırdı, orada ağlamak için kendimi zor tuttum. Ya, film güzeldi, emeği geçen herkese, Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ederiz. Öğretmenlerimizin değerini bir kere de anlamış olduk böylelikle.
Öncelikle şöyle söyleyeyim, gerçekten çok güzel bir filmdi. Çok duygusaldı. Birbirinden farklı duygusal sahneleri vardı. Öğretmenlerimizin değerini bir kez daha görmüş olduk. Gerçekten öğretmenlerimizin kıymetini bilmeliyiz. Yani bu vatan için gözünü kırpmadan can verenlere de Allah gönül gönül rahmet eylesin.